Sevgili yükselen koçlar, evet Mart ayını konuşuyoruz. Mart iki bin yirmi dört. Ee, yoğun bir balık enerjisi var gökyüzünde. Ee, burada tabii özellikle kontrol dışı olaylar, belki e, anlatamadığınız, anlamlandıramadığınız e, konular e, yaşıyorsunuz. Biraz belki bekleme salonu gibi sizin için hayat. E, ve orada özellikle e, on Mart'ta Merkür Koç'a geçince biraz daha rahatlarsınız diye düşünüyorum. Ama hala yoğun bir e, içsel büyüme, içsel gelişim enerjisi var. Ve on Mart'ta da bir yeni ay var Balık burcunda. E, ve bu Balık burcundaki e, yeni ayda Neptün işin içinde. Demek ki biraz kafa karışıklıkları, biraz kaotik enerjiler, biraz fazla gözünde büyütme, idealize etme enerjileri de işin içinde olacak. Tabii bu sizin on ikinci ev dediğimiz gayb, yani Tanrı'nın bildiği bizim bilmediğimiz alanda. E, dolayısıyla anlatamadığınız, aktaramadığınız ama bir içsel biliş hali. Hani bazen olur ya, anlatamazsınız ama siz içeride bilirsiniz. Sezgisel olarak kalpten artık neyse sizin için bilgiyi alış ve anlayış şekliniz. Burada tabii ki sizin için kolektif alanla da alakalı, yani o büyük resimle alakalı da görmeniz gereken şeylere farklı bakabileceğiniz bir zaman dilimi. Hayalleriniz, idealleriniz, biraz belki kaçış eğiliminde olmak, yalnız kalma ihtiyacı. Ama tabii bu yeni ay, Balık burcundaki yeni ay bir yenilik verecek size. Bu daha çok psikolojik, sezgisel bir yenilik olabilir. Ya da belki kolektifle ilgili alanlarda bir yenilik enerjisi, bir teklifte olabilir diye düşünüyorum. Ee, tabii ki Merkür Koç'ta, hani sizin yükselen burcunuzdaki bir Merkür size ataklık da verecek. O Koç'un hızlı, enerjik, başlatan enerjisi. Daha cesur enerjiler de var. on iki Mart'ta Venüs'ün de Balık burcuna geçişiyle artık sevgiyi alma verme diliniz de biraz daha e, kapalı olacak. Yani bunu şöyle aktarmak isterim. Venüs Balık'ta gerçekten muhteşem çalışan bir enerji. E, romantik, duygusal, e, inanılmaz e, hayal gücü, işte sanat, müzik, resim her neyse e, ve evrensel sevgi. Tabii bu sizin o kolektif alandaki çok büyük bir sevgi duyma, yani kendi kendinize tek başınızayken müthiş bir sevgiye açılmak ama belki başkalarına bunu anlatamamak. Dedim ya, bu ayın yirmilerine kadar, yani Güneş Koç'a geçene kadar biraz anlamlandıramadığınız bir hal içinde olabilirsiniz. Yani çok belki insan içine karışmak istememek, yalnız kalmak, daha meditatif alanda kalmak, biraz hayatın muhasebesini yapmak. Bütün bunlar sizin için daha mümkün gibi gözüküyor.
E, ve tabii ki orada e, dediğim gibi belki daha platonik ilişkiler, daha romantik ama melankolik e, alanlar, sevgiyi alıp vermek, kendinizi güzel ve değerli bulmakla alakalı temalarda da daha içe kapalı, hani çok da dışarıda bunu anlatamadığınız bir zaman dilimi olabilir. yirmi Mart'ta artık Güneş Koç burcuna geçiyor ve yeni hem astrolojik yıl hem de baharın müjdecisi, gece gündüz eşitliği dediğimiz yirmi Mart'tan itibaren artık biraz daha canlanırsınız. Hem doğa da canlanır. Artık sizin zamanınız, koçların zamanı. Burada tabii koç öncü bir enerji, daha cesur, daha atak, daha hızlı bir enerji. Biraz bu ataletlerden, bu muhasebelerden çıkıp belki onları yapacaksınız. Oradan aldığınız sonuçları da kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz bir zaman dilimi başlıyor. yirmi üç Mart'ta da Mars Balık burcuna geçince bu sefer biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Mars sizin on ikinci evinizde olacak. Orası da biraz hastaneler, biraz kapalı alanları da anlatır. Bir de arkanızdan dönen gizli düşmanlıkları da, özellikle erkek figürlerle alakalı temaları da anlatır. Demek ki biraz enerjinizde düşüş olabilir. Biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir zaman. Bir de Mars Balık'ta çok rahat çalışan bir enerji değil. Böyle pasif agresif bir savaşma tarzı var. Savaşamıyor, kendini ortaya koyamıyor. Hedefe ulaşmak çok kolay değil. Ve siz yükselen koçlar için tabii e, bu on ikinci evdeki Mars sizi biraz eli kolu bağlı halde de bırakabilir. Yani öyle de hissedebilirsiniz. Yani biraz kafa karışık, karışık, böyle düşük enerjiler olabilir. Bunu hani kendinizi anlamak, muhasebesini psikolojik alanda yapmak için kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve tabii yirmi beş Mart'ta da ay tutulması var. E, terazideki bu terazi koç hattındaki ay tutulması. Tabii ay tutulmalar biliyorsunuz dolunaylar ama çok güçlü dolunaylar. Yani bir tutulma söz konusu. Çünkü ay düğümlerine e, beraber oldukları zaman ay ve güneş yakın oldukları zaman tutulma gerçekleşiyor. Tabii zaten sizin için ikili ilişkileri çok dönüştürdüğünüz bir zaman dilimi. Kendinizi inşa etmek, kendinize bakmak, yeniden bir beden, yeniden bir hayata bakış, kimlik, persona dediğimiz alanı ilerletmek için sistem sizi çok destekliyor. Demek ki bu tutulmada da artık bazı kararlar, bazı hasatlar görünür olur. E, ortaklıkların ya da ilişkileri sorgulanması, orada bazı bitişler, ayrılıklar ya da bazı kararlar, her türlü ikili ilişki, akitle yapılan kontratlı ilişki ve evlilik de buna dahil. Açık düşmanlıklar alanınızdaki bu ay tutulması size bazı şeyleri görünür kılır, kılar diye düşünüyorum. E, ve tabii ki orada özellikle e, bu tutulmada denge ve ilişkiler ön planda. E, kendinizi e, geliştirmek, kendinizi daha iyi anlamak adına e, bu ay tutulması size ikili ilişkileri sorgulatan ve belki e, hayatınızdaki bazı kadınlarla, özellikle ortaklıklarda e, bunlarda bir ayrılış, arkadaşlıklarda bazı uzaklaşmalar ya da mesafe koymalar diye de adlandırabiliriz diye düşünüyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Güzel bir Mart ayı olsun. Sevgiler.